Hangi taş büyükse git vur başını. Hangi taş büyükse git vur başını. Ben bitirdim sana olan aşkımı. Senin için akan gözyaşlarımın damlasına bile layık değilsin. Senin için akan gözyaşlarımın damlasına bile layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Sen benim sevdama layık değilsin. Değilsin, değilsin, ay, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Sen benim sevdama layık değilsin.